Bilinçli mi değil mi? Ve e, sizin beklentiniz ne? Konut sektöründe ikinci el satışlarının
Ama şimdi düşünün, örnek veriyorum size. E, günde elli tane şey bizim gerekli gerekli. Yani bugün Doğu Akdeniz'de savaş çıkacak neredeyse yani. Do- doğalgaz var mı yok mu diye bakarken. Bu gerekli. Şimdi aslında bu iki bin on yedi yılında sondu. Bakanlık bunu iki bin yirmiye uzattı. Siz de haberlerini yaptınız. Ee, Enerji Bakanımız Sayın Fatih Dönmez de açıklamalarını yaptı. E, Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın e, Fuat Oktay Bey de açıklamasını yaptı. Enerji kimlik belgesi olmayan binaların alımı ve satımı yapılmayacak. Bu açık ve net. Bu e, burada bir süre uzatımı olur mu? Vatandaşlarımız ilgili tapu müdürlüklerine gittikleri zaman hangi sorunlarla karşılaşır? Bununla ilgili hiçbir şey bilmiyoruz şu an. Nasıl bir uygulama olacağıyla alakalı da bir bilgimiz yok. Bunun için e, şu içinde bulunduğumuz e, ekonomik durumda vatandaşlarımızın mağdur olmaması için e, bu konuya önem e, vermelerini istiyoruz biz yetkililerden. Gerekli açıklamaları tapu müdürlüklerine yapılması, tapu müdürlükleri bu konuda genelge veya talimat neyse bunların gönderilmesi, bir an önce e, bu konunun e, açıklığa kavuşturulması gerekmekte. Neden? bir Ocak olduğu takdirde tapu müdürlüklerine bir yığılma olacağını öngörüyoruz. Burada bir e, vatandaşlarımızın mağduriyeti söz konusu olacak. Çünkü vatandaşlarımız bu konuda e, çok bilgisi olduğunu düşünmüyorum ben.
Yani konutunu satmak isteyen alıcıyla birlikte tapuya gidecek ancak işlemini gerçekleştiremeyecek mi?
Kesinlikle öyle. Yani bizim yetkililerden, Sayın Bakanımızdan e, duyduğumuz bu. Yani açık ve net. Enerji kimlik belgesi olmayan binaların alımı, satımı ve kiralanması yapılmayacak. Fakat şimdi burada bir çıkış yolu bulunması gerekiyor mu? Evet, gerekiyor bence. Çünkü e, biz sıfır konut satıyoruz. Bu enerji kimlik belgesini biz zaten alıyoruz. Fakat e, sıfır konut piyasasını ikinci el konut piyasası da etkiliyor. Neden? Siz örnek veriyorum, geldiniz benden e, konut almaya, ikinci el konutunuzu satacaksınız, benden sıfır konut alacaksınız. E, gittiniz, bu sefer engelle karşılaştınız, satamadınız. Şöyle bir durum var, müsaade ederseniz o örneği de vereyim. otuz daireli bir binayı düşünün. Siz konutunuzu satacaksınız. E, tapu müdürlüğüne gittiniz, satamıyorsunuz. E, bu sefer otuz daireli bir binanın kat mülkiyeti kanununa göre binanın o, e, giderleri ortak karşılandığından dolayı diğer vatandaşların, diğer hak sahiplerinin ne diyeceği burada muamma. E, bunun için bir e, kaos oluşmaması için e, yetkililerden bu konuda gerekli detaylı açıklamalar bekliyoruz. Vatandaşlarımızı rahatlatsınlar bu konuda. Yani bürokrasiyi artırmayalım, azaltalım istiyoruz biz.
Sonra iki üç kurum dolaşacak vatandaş bunu alası alıcı bekleyecek mi orada acil konut ihtiyacı olan mı?
Merve Hanım hiç bilgi sahibi değil. Ne yapacağını bilmiyor. En büyük korkum da benim bu lisanslı kuruluşların yani e, yani o konuyla alakalı Enerji Bakanlığı'ndan bilgim yok.
Bakanlığın belirlediği alt sınıfını. Hı hı.
Ben aldığım olduğum bilgiler hepsi Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan. Ben C'ye kadar ben yok şöyle söyleyeyim ben hem gerekli hem gerekli değil.
Gerekli bir şey mi yani sizce? Alt kuruş alt kuruş.
Gerekçelerine mesela. Gene genetli yapımı bak sıfır lira yapıyorum ya ben.
Hı hı. Hı hı.
C sınıfından aşağı düştüğü anda bana yaptı. Örnek veriyorum Karaballar'da şu konutta e, beş yüz kilowatt elektrik kullanım. İkinci ev konutumun aman aman direkt bir şey yok kardeşim.
Hı.
İmar barışının bana bir faydası var mı röportaj yapmak?
Hı.
Yok. Ya ben istiyorum.